Mum var.
Mum. Benim mumum. Benim. Ama bu bükülme bükülüyor.
Bu
Kına.
İpi.
bitince öbürü var.
Bu bak ne kadar güzel elbise.
Evet, şekli güzel erimiş böyle mid, midye şeklinde ya.
Midye.
Hani böyle arkadaşlar çabuk ne yapın biliyor musunuz?
Şöyle yapayım. Ne yapayım?
Bunu
Bunu
bunu bunu evinize alın.
Mumu. E, e, mum lazım.
bunu düğünden aldık. Düğünden değil mi?
Evet, şey kına.
Epi atlatma.
Kınadan.
Epi atlatma.
Kına hatırası.
O yanıyor. Şey, onu en son yapacağım.
Hı hı.
O iş.
Ceyranlar ne zaman gelecek bakalım?
Ceylanlar kim? O ne ki Ceylan?
Ceyran, ışık. Ceyran.
Bu şu an kimse yok, konuşuyoruz. Ama biz bak biz böyle konuşuyoruz ya,
Hiç
Hı.
adam girdiği an şu an bizi buradan şey olacak değil mi?
dinliyor.
Şu an daha
Yayınlarsan bir daha yayınlarsan
sen en sondan
Baba, baba, bak, baba, bak.
izleyeceksin, evet.
Hani, bak adam hani hemen adam giy diye bizim oluyor.
Video olarak o kalacak.
Adam bizi dinliyor, bizi görüyor.
şu an ah, bak şu an adam yok.
Evet.
Beğeni de yok. Çünkü beğeni niye yok? Adam yok. Arkadaşlar beğeni atmayı da unutmayın.
A- abone olmayı da kalp atmayı da unutmayın valla.
<laughs>
Ben ama biz onları kaybedeceğiz.
Ha yirmi olacak sonra yirmi bir diyecek, yirmi iki diyecek, anasını küfür edeceğim ha.
Hayır. Küfür yok.
Çok yakınlaştı arkadaşlar, şuraya alıyor.
Bir şey yapamıyorlar mı ama nasıl elektrik uğraşıyorlar?
Dur abi ne yapıyorsun? Yüzümüz görünüyor.
Yüzümü yakıyor ama.
Ya bir yerde çalışma yapıyor.
Bakayım.
Belki şey ger
Elim yanıyor ha arkadaşlar. Çık bir çık. Boş.
Ya ben.
Ne yapacağız ben şimdi?
Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
Tek ne yapıyorsun? Sen yan söndürme. Böyle işte elektrikler. Ama bazılarında var. Çünkü onların anteni bizim antelle aynı değil. Değil mi?
ya o sokak lambalarında var.
Hı.
O ayrı bir fa- kablodan
Dur.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
geliyor.
Bir, bir saat yapak mı canım?
arkadaşlar, arkadaşlar.
Ama şarjımız.
<laughs> Yok oğlum ya. on dakika.
Evet. Ama canlı yayın var. Canlı olacak. Hiç bitmeyecek.
Ya elektrik gelmedi. Ne yapacaksın?
Çizime bakın arkadaşlar.
Aa, e, aa bir kişi geldi. Merhaba. Kim gelmiş?
Aleykümselam. Oku kimmiş o?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kimmiş? Bakayım adı nerede yazıyor? P D on sekizinde.
Bir de
Kanka.
Aleykümselam.
Abone at, abone, abone. Abone at kanka.
Bak bunların kalp nasıl açılıyor?
Bunlar şey mi açmışlar?
Hı hı, akıyor yerler.
Kanka, kanka abone et kanka.
Ha teşekkürler.
Ka
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bizim elektriğimiz kesildi.
Aferin.
Biz de can sıkısından
Birazcık daha abone atabilir misin?
Çıkmıyor. Daha atamaz.
Ya.
Ay, biz de canımız sıkıldı kanka, biz de öyle. Dolanak dedim, bir baktım. Bana gel yayın açalım dedim ben de.
Kanka, kanka, kanka. Ne yap biliyor musun?
ne yapalım?
Çeker arkadaşım varsa bu yatağa telefonu varsa. Güzel olur.
<laughs> Değil mi?
Salih diyordum. Ha.
Salih dikkat et. <laughs> Kaşın gözün yanmasın.
Kafa. <laughs> Ne yapacağız bu ne diyeyim?
Çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Sen yapma şu. Aa, hoş geldin, hoş geldin kanka kanka. Ne oldu kanka kanka kanka?
Aa, abone at kanka. Kanka abone, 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 abone,
Nasıl?
<laughs>
abone, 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 abone.
Çünkü canlı yayında abone atılmıyor değil mi abone?
Ben
Abone, abone,
Sadece
bilmiyorum.
abone,
beğenebiliyoruz.
Ne kalp yeter.
abone, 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 beğeni,
Bilmiyoruz ki nasıl. Biz
Bekle sus.
beğeni, abone,
yapmadığımız için
Kanka, kanka.
abone.
Ne yapalım biliyor. Ne yapalım biliyor. Ne yapalım?
Ya baba,
ne yapalım? Evet.
Ne yapalım?
Elektrik.
Taş kağıt makas oynayalım.
baba, baba. Arkadaşlar kim yenecek ona aferin. Bir de dört tane like atın o zaman.
Aferin.
Anne telefonu getir.
Taş kağıt.
Yap,
Benimki
Ben sen mi yap?
yap.
şarjı bitsin, sekisin bitsin.
Ben, ben bilmiyorum ki taş kağıt makas.
Telefonu
Böyle.
Ben nasıl bilmiyorum.
Bak böyle yapacağım.
Böyle kağıt yapacağım, bu yapacağım ya da taş yapacağım.
Evet öyle.
Ya da silah yapma.
Böyle.
Silah yapma lan. Silah. Hadi baba oyna.
Taş, kağıt, makas.
Bekle hadi. Taş, makas.
Muhammed Ayar'ın evi.
Siz bakın oynayın.
Tamam hadi. Hadi gel biz oynayak.
Niye?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kim
Taş, kağıt,
Hayvanımın ağzını da gitti.
taş, kağıt, makas?
makas.
Her yerini yıkayacağım.
Ya yeni ya.
Kırdım.
Her yerini.
Üçte biter.
Dur, kağıt, makas.
Ağzını
Kıt kıt kıt.
Ya oğlum hile yapıyorlar. Arkadaşlar vallahi hile.
<laughs> Böyle.
Tamam iki bir. Tamam.
O ne lan?
Arkadaşlar taktiğini öğrendim.
Can yayın yapıyoruz ha. Ne yapıyorsun?
Ya!
Ya!
Ya çok kötü.
Gel.
Dur.
Gel.
Arkadaşlar ne yapak?
Aa, birisi çıkmış.
Siz, siz oyun seçin. Teşekkürler like attığın için.
Ama arkadaşlar birisi çıkıp çıkıp ama çıktı, nasıl like attınız?
Tamam. Ne yazmış? Hile yapmayın. Tamam. Ne? Hile yapmayın. Ne hilesi nasıl yani? Dur yazmış.
Kanki bir şey.
Hile nasıl yaptı? Kanka yendi. Nasıl hile? Yaz hemen. Hile yapmayın. Nasıl?
Gel gel.
Taş kağıt makasda mı hile yapmayın?
Ama
Hile yapmadık ki biz kanka.
oğlum ben hile yapmadım ama.
Sus. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya nasıl yeniyor lan?
Kanka ben şey yapmadık ki. Harbi yapmadım. Hile yapmadık şu an. Kaç kaç? iki bir değil mi? Kaç kaç arkadaşlar biliyor musun?
Evet, bir bir.
Unuttum. Kanka harbi yeniyor. Yendi öbür kere. Hile yapmadım abi. Nasıl hile yaptım?
Abi ben
Nasıl kanka? Onu açıklar mısın? Nasıl?
abi bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Ne bana sor.
Bak hiç ben de hile yapmıyorum, yeniyorum ama hile nasıl yapayım?
Nasıl? Beytullah gençler. Ne? Gençler. Sağ ol senin de. Babamı çek.
Baba!
Git.
Efendim.
Gel.
Hile yapmayın diyor.
<laughs>
Yapma sen de düzgün oyna.
Hile o, hile
Hile.
Mor var bir de sekiz kere.
Bak sekiz kere Mor One Piece desenize.
Çekit ama hızlı.
Çok komik olacak, çok hızlı.
Hızlı değil.
Ben yaptım okulda söylediler.
Bak ben de diyorum arkadaşlar mobabi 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 mobabi.
İyi. Dur dur. İyi kanka, senin ney mi? Sen kaça gidiyorsun? Kaçıncı sınıfsın? Ben de öyle işte ödev verdi. Onu yaparım. Düşünüyorum. İyi dersler. Senin iyi.
Dört abone.
Dört. Ne oldu gitti?
Baba! Baba!
İşte öyle.
Dört abone olmuşlar.
Siz ne yapıyorsunuz?
Dört abone olmuş.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Sorar mı şey, buraya geldi.
Soner nerede yaşıyorsun kanka?
Baba!
Gidiyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Araba araba gidiyorum araba.
Dört, dört abone olmuşlar. Dört.
Yeni gelenler merhaba, selam.
Yatsı ezanı oldu. Hala ışık gelmedi.
Arkadaşlar Çinçe, Çinçe şey oluyor mu?
En son aradık.
Ezan okunuyor mu?
Sizde ezan okunuyor mu? Sor bakalım. Sizin orada nerede? Burası Gebze mesela. Ezan okunuyor şu anda.
Evet.
Ne yaptın? <clears throat> Japonya çok.
Elektrikler gitti mi?
Ya kanka ha tamam. Ben şeyi sordum ya onu dedim.
Ben gitme ya.
Neyse gelir.
Ya yanlık bırakıyorum arkadaşlarımızı.
Tamam.
İyi. Japonya.
Arkadaşlar mum birazcık eğlen.
Biz de Kocaeli'deyiz. Gebze.
Mumu
Ge yani Kocaeli Hürriyet Mahallesi.
Bu ne? Bak. İyi akşamlar size selam verdi. Dersler nasıl? Ya bekle lan. İyi akşamlar size selam verdi. Ka- Dersler nasıl kanka? Ben attım kanka. Japonya Tok Tokyo kanka. Yeni gelenlere hoş geldiniz.
Arkadaşlar beş kişi oldunuz, dört abone attınız.
Bir kişi abone atabilir mi lütfen? Abone diyorum. Şey neydi?
Like.
Like evet.
Like atın, like atmanız.
Yazılısı like.
Like atmazsanız çıkın.
Dur. Gebze Kocaeli biliyorum kanka. Ha iyi.
Kanka like atma, like atmazsanız çıkın, çıkın.
Ha tamam.
Çıkın.
Bilmece sorayım o zaman size ben.
Ya abi gerçekten çatkıtmak.
Bir... Önce bilmece soruyorum. Bekle.
Yok abi git ya.
Tamam taş kağıt makastan sonra bilmece soracağım. Şunu üçte biter. Taş kağıt makas. Erken yaptım. Geç yaptım. iki sıfır iki bir yeniyor. iki iki. Ya yendi arkadaş hiç. Şimdi bilmece sorayım bekle.
Bir tane arkadaş.
En çok en çok meyvesi olan bekle lan. En çok kardeşi olan meyve hangisidir? Tamam kanka. Sana soru soruyorum hepinize. En çok kardeşi olan meyve hangisidir? Cevaplarınızı beklerim.
Arkadaşlar.
Söylerseniz iyi.
Arkadaşlar bir tane dede varmış.
Dur yazıyor yazıyor.
Sonra ölmüş.
<laughs>
Çok komik değil mi?
Bilirlerse aferin.
Arkadaşlar ben de size bir şey soracağım.
Tamam önce beni.
kırk artı kırk. kırk artı kırk.
Aa, bekle bir şey yazdım. Sağ ol kankam sağ ol. Seni sevdim bak. Sana. Sen kaç yaşındasın? Bir de benim soruma cevap ver. Şey bilmece sormuştum ya. Kaç yaşındasın ve bilmeceyi sordum ya.
Hani ben sana şey dedim ya.
Neydi? Ben hiçbir şey.
Bilim çocuk yatı çocuk. on bir.
Hangi?
on bir kere çarpı. on bir kere çarpı.
Neyse on iki hadi on bir kere çarp. Sayı değil ki çarp.
bir kere on bir.
Ya sayı on bir. Bekle ne yazıyor? yedi. Benim de on. Tamam ben sana bilmece sormuştum onu söyle. Değil mi? En çok kardeşi olan meyve hangisidir yani?
Hep bu konuşuyor ya.
Tamam ki ülkenize bu tarafa geç görün.
Sen de gel.
Bana ne hep bu konuşuyor. Ben bunu söylüyorum.
Hangisidir?
Hangisi de hadi yazın. Ha, yaşı yediymiş.
Yedi mi? Çok az. Ey ben demiyorum.
Nar.
Ben gelmiş baba.
Nar bildim de benim aklımda başka bir tane şey vardı.
Gel gel.
Nar.
Baba gel.
O da üzüm. Nar da doğru, üzüm de doğru. Üzüm de vardı. Ama nar da doğru sorarım ben. O da doğru. Nar da doğru.
Gel buraya gel. Gel abime gel.
Evet ama narınki şöyle, en pazardan aldım bir tane, e, eve içine baktım bin tane öyle bir şey kaldı. Ama şöyle doğru saydım dedim yani doğru. Yeni gelenler hoş geldiniz. O zaman bilmece e, ne sorsam? Üç kişi var ya. Senin yaşın yedi, öbürlerinin yaşını öğrenebilir miyim? Yazabilir misiniz acaba? Bekliyorum. Bakayım bakayım. Ha evet öyle. Öyleydi. Daha ne sorsam? Çarpma sorayım mı ya da toplama çıkar? Çarpma soruyorum o zaman. Hepinize cevapları bekliyorum. Hepinize yazın. Ne desem? sekiz kere sekiz. Kolay. Soner bilir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bakayım. Beytullah Bey öyle demeyin lütfen. Çok ayıp. Neyse. Hadi. Sabun sabun. Sabun mu bilmiyorum. Ne ki? Sabun. yirmi bir eder üç kere yedi. Herkese merhaba, yeni gelenler var. Bakayım maşallah. İyiyim.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi kralsın. Sen de kralsın kanka.
Dur.
Sen de.
Sen hiç kolay değil. Hiç, hiç.
Çık bakayım.
Hiç beğenmedim seni, hiç. Çok kötü, çok kötü. Hiç, hiç. Hiç, hiç.
Sen,
Hiç beğenmedim. Hiç. Hiç, hiç. Hiç beğenmedim lan.
Sen çık.
Hiç beğenmedim ya. Ha, hiç beğenmedim.
Birazdan kapatırsın. on beş dakika olmuş. yirmi dakika olunca kapat olmasın.
Salih çıksana.
Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne. Bir kişi.
beş dakika, dört dakika sonra kapatıyoruz yayını.
Yok, kapatmıyoruz. Kapatmıyoruz. Bu aptalı dinlemeyin. Lütfen.
Kim var bakayım bir. Beytü son mu varsın Beytullah? Çık bir bakayım bir. Evet abim. Size selam. Aleykümselam.
Kanka. Aleyküm selam değil mi? Aleyküm. Aleykümle bağlatamıyorum. Aleyküm. Kanka. Kanka. Hakan. Hakan.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Hakan. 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 Hakan.
Bak ne yazmış sana.
Hakan. Hakan. Hakan.
Abilere öyle söylenmez, çok ayıp. Yazmış. Öyle söyleme. Değil mi?
Hakan. Bana ne?
Tamam çık çık.
Ee, kapatıyorum.
Yoksa çıkamaz.
Bana ne? Bana ne? Ha bana ne? Bak bunu sen dedim.
Sen de.
Çık. Mahmut.
Sen de büyüksün. Ne yapar biliyor musun? Ben size soru sorayım. Dur Salih üfleme. Aleykümselam.
Ya. Çıktı.
Ne yapsak?
Bak kapat sonra. Daha video.
Tamam, kaç dakika olmuş?
Bak.
on sekiz.
Hadi çık.
Çık çık. Hadi bay bay.